Merhaba arkadaşlar, bugün sizler beraber Brawl Stars.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars. Bu arada benim suçlu maskem var.
Aa, bizde bir tane orta hedefli, iki tane orta hedefli, bir tane kısa hedefli var. Onlarda nasıl diye bakmadım. Kendi takımıma baktığım için. Ya onlar böyle çalıdan geliyorlar. Biz ölünce de gelecekler. Ne kadar da şeyler.
Zalim.
Ya Cihan Kurt, sen neden oradasın?
Adam oraya yaklaşanı sıkıyor. Adam oraya yaklaşmalarını engelliyor. Adamın amacı o. Görevi o adamın. Görevi odur. Biz şimdi onu patlatmaz mıyız?
Olsun.
Oyun makinesi. Oyun ne ya? Oyun makinesine bak ya, iğrenç. Sen ne yapıyorsun tek başına sataşıyorsun?
Evet, şimdi yavaş yavaş çoğaltıyoruz.
Multi mi çekeceksin? Hiçbir işe yaramadı. Canıma değişik. Abi ne çok yaşadın sen.
Evet.
Kırsımların üstünden zıpladı arkadaşlar ablam. Hop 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 hop.
Evet. Benimki daha uzun kaldı, benim can şeyim. Ya çok pro oynuyoruz ya biz bu maçlarda.
Evet, bu maçta pro çıktık arkadaşlar. Abi videoyu hiç unuttun mu?
Yok, unutmadım. Sen konuşuyordun ya. Şimdi
8 bit. Biz 8 bitin kaybedişine baksaydık be. Bu arada Pem'in burası.
aa, bir tane görev.
Bu arada Pem'in burasında bir tane güzel var. Abi ver tableti göstereyim. Burada bir tane kırık kalp var.
Evet, onu biliyoruz. Ben de biliyordum. Neyse, bir maç daha oynayacağım. Videonun sonuna getireceğim.
Evet.
Sonra bir tane
Videomuza güzel bir like atmayı unutmayın. Çünkü ablam bunlara çok yemek veriyor.
ah.
Ne oldu abla?
Aa, Amber var onların takımında.
Anneciğim.
Olsun, belki pro değildir.
Kesin hiç pro, çok proymuş. Adam bizim yoktu yoktu. Yandık yandık abi yandık.
Aa, bizim Barley ama onu öldürmüş. Aferin Barley.
Bu ne ya bu baleyle çok iyi. Multi çok işe yarıyor bu baleyle. Burada.
Aynı anda öldük.
Can attı, can attı, can attı abi, onlar can veriyor ama düşmanı yavaşlatıyor.
Neyse dur, şuraya tekrar bir tane multi koyayım. Multi. Of, sakın yakma onları. Sakın yakma. O ne ki? O ne? O ne be?
El Primo'nun multisi. Aman aksesuarı.
Ya hepsinin de aksesuarı var ya. Ben de aksesuar istiyorum.
Bu arada Ruh gelince şöyle bir şey gelecek oyuna. Aksesuarı olan insanların altında aksesuar görünecek. Böylece aksesuarlarınızın olduğunu bileceksiniz. Bu biraz kötü olmuş ama.
Gizli gizli mi yapmak istiyorum?
Abi yaktı, kaç abi yaktı.
Ultisi hiçbir işe yaramadı. Ezik.
Aa.
Hayır.
Ya onlar kalıyorlar.
Hadi arkadaşlar ekip gidiyoruz. Hadi operasyon oraya eve geçiriyoruz.
Amber olması umurumda bile değil onların takımında.
Yeter ki kazanmak.
Ya canım. Evet, biz kazanacağız bu maçı.
Yay, kazandık kazandık kazandık.
Evet, biz kazandık bu maçı da. Ve hem görev tamam.
Amber yandı, gördün mü abi? Amber yandı.
Evet, hem görevimiz de tamamlandı. Bir kutu alacağız şimdi.
Evet ama açmayacağız. Değil mi?
Evet, 10 kutu olduğu zaman tekrar bir 10 kutu açtık videosu gelecek.
9 kutu olsun mu? 9 9.
Hayır, 9 değil 10.
9.
Artık videonun sonuna geldik.
Hep.